Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle sayıları bulacağız. Bu bir.
Bir,
Yeşil bir nerede anneciğim? Evet. Onu altına koy bakalım. Bir. İki beyaz. İki tane beyaz. Bir. İki. Üç.
üç,
Üç tane kırmızı. Hadi bul bakalım. Bir. İki. Üç. Dört sarı. Bir. İki. Üç. Dört. Aferin sana. Beş. Beş mavi.
Be, mami,
Evet, mavileri bul bakalım.
burada,
Evet. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Bitti. Alkış. Bir.
bir, çilli, iki,
Yeşil. İki. Beyaz.
beyaz,
Üç.
kırmızı,
Kırmızı. Dört.
dört, siyah dört,
Sarı. Beş.
mavi dört.
Beş. Mavi beş. Hoşçakalın arkadaşlar.